Arkadaşlar böyle durumlar, böyle destekler bir anda ayda bir kere falan oluyor yani. Önceden oluyordu, iyi oluyordu bak eskiden. Hatırlar mısınız? Mesela eskilerden. Toy Infected diye bir, biri vardı mesela önceden. Hayvan gibi destek olur. Önünü alamıyorduk. Yeter diyorduk ya. Yeter, bu kadar destek olunur mu diyorduk. Onun da durumu kötü. İyi, demek ki sizin durumunuz iyi olsa eskisi gibi destek olabileceksiniz. Demek ki durumumuz kötü yani. Buradan ben bunu anlıyorum. Ektol'le akıl sağlığı. Düzenleyici açıklama. Oyunlara yeni bir özellik verir. Akıl sağlığı, akıl sağlığının hayalet olaylarını kaybeder ve çıldırabilirsiniz. Akıl sağlığının sıfır düşü hayalet koruması çalışmayabilir. Ve ölebilirsiniz. Özel haplar yardımı. Bunu açalım. Pentagram. Oyuncular pentagram ritüeli için mekanda çeşitli eşyalar toplamak zorundadır. Bunu siktir et. Bunu ben tek başıma yapamayabilirim. Puki ne yapıyorsun lan? Neredesin lan sen? Puki? Bak bu Pukiler mesela. Yayının başından beri. Pukiler, Mastonlar. Bunlar da ne yapıyor belli değil. Res atıyorum geliyorum demiş. Oyun nasıl oynanıyordu lan?
Alo.
Alo.
Ha. Ya sorma başıma neler geldi ya. Fatih nereye gitti?
Ne oldu?
Fatih?
Fatih de yok oldu bir anda sen.
Kral şey oldu. Oyunu açtım. Ee, bir bir şeyler takıldı. Sesler gitti falan. Sonra bilgisayarı resatmak zorunda kaldım.
Sen şu...
Resatınca da update yaptı. O yüzden beklettim.
Tamam önemli değil o da. Sen şu bilgisayarın ekran kartı driver'ını ve ses kartı driver'ını ve bütün driver'larını bir daha bir yükleme şansın var mı bir ara kardeşim?
Var.
Tamam onu bir yap.
Ee, o an ama şu an bu an değil.
Tamam şu an yapma. Bir ara yap işte doğru anda.
Hatta bence şey yapalım. Wipe gelecek ya Tarkov Wipe.
Ne yapalım?
Hepimiz format atalım amına.
Hı hı.
Kaç zamandır format at.
Ben atacağım zaten. Ben, ben e, önce bunu Windows on bire yükleteceğim, yükselteceğim. E, sonra format atıp düz on bir yükleyeceğim. Şimdi bana bir daha invite atma şansın var mı?
Bu ne lan?
Şu an
Şu an Johnny ben bir solo atıyorum.
e,
Atayım bunu. Dur sana da izleteyim.
ha tamam at.
Sen de bana bilgilerini paylaş.
At at. Ben tamam.
Açtım sana yayını. Bu ne acaba? Sihirli kitap ne la? Bu E M F kaç? Red iki. E M F beş Red üç. E M F beş Red üç. Red üç. Akıl sağlığımla beynime bir şey oluyor yeşil. Beynim mi kopuyor? Ne oluyor sağ altta? Hap nerede bu? O ses neydi lan? Bizi sikecekler.
Biri birileri S A S Ha.
Umarım bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz.
Fatih Fatih cevap vermiyor mu karga?
İnterneti gitmiş, interneti.
Ha.
Hemen bir geri kaçalım. April on bit yolladı. Teşekkür ederim. Şimdi bu hayaletin darkness olduğundan şüpheleniliyor. Termometre ile bir ölçüm yapmamız lazım. Fakat akıl sağlığımız düşmekte. Bu akıl sağlığının için hap diyor. Hapı nereden alacağız? Aha burada iki yüz dolar satın al. Bunun bence kırmızı olduğunda işe yarayacak. Peki ee, koruyor diyor. Ne koruyor? Şu koruyormuş bizi. Bundan bir tane yanımıza alalım. Aynı zamanda bakmamız gereken şeylerden bir diğeri şunu da oraya koymamız gerekiyor. Kendi kendine zamanla hayaleti. Evet, hayaletimiz ağlayan bir hayalet. Ha ben üç iki.
Şimdi sıcaklık değerlerine bakmamız lazım. Bunlara bak buna bakmaya sen az önce arkadaşlar aklım gitti yani. Ben hiç iyi hissetmiyorum şu anda. Lanet olasınız eksi sıfır dokuz gördüm. Sen de gördün mü?
Gördüm.
Eksi sıfır dokuz.
Yemin edemem ama gördüm.
Eksi yirmi. Eksi yirmi. Eksi...
Eksi yirmi mi gördün sen?
Yok görmedim de yanlış söylüyorum. Öyle korkudan saçma sapan şeyler söylüyorum sanki. Gördüğüm dereceyi biliyorum. Altına düşer mi diye bakıyorum. Düşmedi, tamam. Derecemizi de bulduk. Max düşüşünü. Ha bak bir sıfır üç sekiz. Daha düşmüyor, tamam. Şimdi hemen kaçalım. Ağlama mevcut. Bunlarda bir hareket yok. Kaçmamız lazım. Kaldırabilir. Tamam. Şimdi bu doğru. Bu doğru. Aa. He, doğru. Ayak izi bakacağız. Not defterine bakacağız. Akıl sağlığımız bir tık iyi. Şu mor ışığı alalım. Şey mi karaladı o?
Yok, oyundan geldi sesi.
Direkt karalamış. Direkt karalama var. Not defteri. Karalama. Tamam. Şimdi ayak izi var mı? Kan izi var mı? Ona bakacağız.
Alo.
Geldi mi lan?
Telefondan geldim.
Ha. Niye gitti öyle internet? Aha. Bu bir kan izi olsa gerek. Kan lekeleri.
Başka bir şey de olabilir ya.
Ver mi?
Benziyordu. Başka seçenek yok mu kandan başka?
Bu kadar dağılmaz oğlum. Löp diye mi? Böyle saçılsa belki deriz de. Şimdi onu da işaretledik. Sırada ne var? Ouija board, Ouija board ve Voodoo bebeği kaldı. Evet. Bunlarla ilgili ne yapabiliriz?
Eline koruyucu bir şey alıp başlarında bekleyeceksin.
Yalnız Professional'da oynadığım için koruyucu bir şeyi elimden düşürüyor bu yaratık biliyorsun. O yüzden fenerle bekleyip saldırdığı anda buna geçiş.
Peki iki tane koruyucu alırsan?
En yüksek sıkıntılı versiyonunda her şey düşüyor elinden. Yerden al- alıp vurman gerekiyor kafana o anda. Görevlerimizi yapalım. Ufaktan. Hayaletin videosunu çek. Aa, biz şeye bakmadık.
Defterdeki çizimi videoya çek. Kamerayla. O, o görev de vardı.
Alo, sesim geliyor mu?
Videoyu nasıl çekiyoruz ki bundan ama?
Geliyor. Böyle çekeceksin herhalde. Kameraya çek defteri, bir yaklaş. Ha, öldün galiba.
Yo. Aa, saldıracak. Elindeki düşecek. Geliyor. Tamam. Akıl sağlığımız yarılandı. Bu bir kötü bir haber. Artık ne yapacaksan yap hayalet. Bunu yanımda tutacağım. Şerefsiz oralarda geziyor. Geliyor, kaçıyor. Hadi artık. Meşaleden korkuyor mu bu? Meşale korumuyor hacı. Bu çok sıkıntılı bir hayalet.
O ne? Defter gibi bir şey var orada. O ne? Yeni mi gelmiş o?
Acı tutmamız yetiyor muydu? Reis defter gibi bir şey koydum, o yeni gelmiş.
Bitiyor diye hatırlıyorum.
Videoyu defterden bir çizim. Hayaletin videosunu çek. Hayaleti kızdır. Hayaletin fotoğrafını çek. Çekelim hemen. Onu da yapalım.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
O neymiş ya?
Çekecektim, göremedim bile. Nereden geldi bu? Yine akıl sağlığımız düştü lan. Akıl sağlığı eklenmiş oyuna.
Kapı var mı peki?
Var. iki yüz dolar. İçtim bak, fullledim. Aha geziyor.
Oy.
Ah çekecektim. Sağ ne çekiyor lan bunda? Kaçtı. Yakalayacağım lan seni. Nereye gittin piç?
O ne lan?
Burada mısın lan? Aa, amına koyayım senin. Ölmeyeyim. Fotoğraf neyle çekiliyor? Amına kodum oyunu.
Klik. Tık tık yapacağım.
Klikledim oğlum, klikledim.
Bir tane yap. Nasıl?
Makine nereye gitti? Makine mi yedi?
Lan elinden bir yere.
Ma makine mi yedi? Ha, yememiş. Az önce ne işe yaradı acaba? Aha yaptım.
Aha çektin lan. <laughs> Şans. <laughs>
Oh. Termo yanlış değil mi? Harbi mi lan? Yo. Eksi sıfır nokta dokuz gördük.
Örnek.
Eksi beş artı beş işte. Eksi sıfır nokta dokuz bunu tekabül etmiyor mu?
Evet.
Evet. Sevgili hayalet kardeşimiz henüz ee, şunlarla ilgili bir işlem... Ananı sikip kaçıyorum. Buradan almaz değil mi bu? Amına koyayım, ne oldu? Lan ne oluyor?
Aa.
Hap hap. Para gidecek yine. Bebe nerede bebe? Bebe nerede?
O şeyde mutfağa doğru.
Ha?
Mutfağa doğru o kapının orada gördüm ben en son. Yok. Ha orada pardon.
Gene mi geliyor bu uuu falan ediyor ya? Akıl sağlığımızı mahvetti lan.
Kapıyı uçuruyor.
Bir hap daha almak zorundayız. Ve dört hakkımız var sadece. Vezir külü matara ne ya? Hayalet bizi mahvetti. Ben buna yapacağımı biliyorum. Ha orada geçti bak. Ben oltamı attım oraya. Buradan izleyeceğim. Arkadaşlar bakın. Tuvalete gitmem gerekiyor. Şu bebek havaya zıplarsa seni bulacağım oğlum. Veyahut da o U G board böyle hareket ederse bana haber verin. Evet, voodoo bebeği. Gideceğim.
Allah.
Oğlum çişimi yaparken bir çatırtı koptu. Ne oldu öyle amına?
Ha şey patladı ya. İçerideki koruma patladı.
Malzeme elimden sıyrıldığı her yere çişimi yaptım. Bu neymiş ya?
İzliyor mu? Geldim geldim.
Geziyor.
Zaten var o hayaletin kapıdan alma olayı da. Geliyor bak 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 orada. Semi Allahü limen hamide. Baboli bunu artık riske gireceğiz. Işığı bırakacağım abi.
Etkileşim yok mu?
Amına koyayım. Vururum kafana. Siktir git. Çıktım evden, sakın gelme. Amına kodum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir şey yapmıyor işaretleyeceğim ya. Oluyor mu bir şey acaba? Dur bakayım. Herhangi bir şey yapmıyor ya. Etkileşim yok. Etkileşim yok. Evet.
Oluyormuş.
Genç ve gergin oluyor. Hayaleti buldum. Hayaleti somutlaştır. Verileri yükle. Tamam. Gümüş bombayla ağzına vur. Gümüş bomba elimdeymiş zaten. beş tane ışığı aç. Çok iyi abi görevler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. beş tane ışık, cızırtılı ışık. Cızırtılı ışık ne reis?
O şey işte. Patlayan var ya. Cızır cızır. Ha o.
Onu alacağız sonra bir sonraki tur. Şöyle bir gidelim. Bak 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 bak. Amına kodum ha. Bir. İki. Ananı sikeyim. Orada bir şeyler oluyor ama.
Burada koridorda da olacak.
No, no, no. Bunu yememem lazım. No, no, kaçtım. Hayır, bana gelemezsin. Ya burada niye canım gidiyor ya? Aa.
Aa.
Fotoğraflar oraya geliyormuş. Beş ışığı aç, cızırtılı ışık.
Işıkları açalım reis.
Bunu cebimde taşıyacağım. Bir tane daha ışık yakmam lazım. Rushlıyorum.
Kapattı bence ışıkları.
Baboli. Baboli ilerliyor. Üst kata çıktı. Üst katta oynamaya çalışıyor. Baboli tehlikeli ilerliyor. Her an bir dalma olabilir. Allahümme salli ala seyyidina. Geliyor. Bismillah. Siktir git. Bu görevin artık olmak zorunda. Işık açıp duruyorum her yerde. Kaç bin tane ışık açacağım ben de bilmiyorum.
Orada da bir ışık vardı.
Amına sikeyim. Hayalet de mala bağladı. Aa! Haç kırıldı. Haç kırıldı. Haç çok iyiydi aslında. Haç kaç para? Kaç para lan bir haç? elli dolar. Al abi al. Haç muhteşemmiş ya. Akıl sağlığımız bitmek üzere. Yeterince ışığımız yok. Sonunda! Sonunda ışık açıldı. Şimdi hayaleti bekliyoruz. Görevlere bakmamız lazım. Cızırtılı ışık, tüm ışıkları kapatacağız o sırada. Cızırtılı ışığı verirken. Gel lan buraya şerefsiz.
Tamam, ışıklar da oldu. Güzel.
Mika o nasıl bir göt kardeşim, biz ne yapıyoruz burada ya? Sen böyle oturabilen bir götün var. Neden? Yayın mayın aç kardeşim, biz sana abone olalım ya. Bu nasıl bir göt ya? Bitmedi amına koyayım, nasıl bir şeymiş bu be? Mika yolladı değil mi bunu?
Hmm.
Vay arkadaş. Biz bırakalım bu işleri ya. Sabahtan akşama kadar izlerim ben bu adamı. Bir tane altta bir şey var program. Oradan donate atınca böyle sesler çıkıyormuş. Herkes bir şeye ortak oluyor amına koyayım. Oradan da yolladığında yüzde yirmisini o şey kesiyor bir de, değil mi lan?
Hmm, evet. yüzde yirmi beş.
Çok para kazanıyoruz ya sanki amına. Millet yolunu bulmuş kanki.
Ne görevimiz?
Tütsü kaldı bir tek.
Tütsü. Tütsü şu mu lan? Bunu nasıl yapacağız reis?
Onu yine üstüne gelince şey oluyor bu böyle.
Oğlum bu yanıyordu. Bir şey yapıyorduk buna bak. Çakmakla maklakla olmasın.
Sağ klikle ya da sol klikle yanıyor diye hatırlıyorum onu.
Bunu dışarı atalım. Yoksa hayalet bir dövecek. Neredesin Sadamo Beach?
Elinde tutacağım bak onu da tamam.
Tamam, çevireceğim scroll'u o gelince bana. Biliyorsun, biliyorum. Bir sokacağım sana, gel. Tütsü sokuşu. Oğlum bir şey yapacağım bak, geliyor.
Vay evet lan.
La bas dedik ya. Niye basmadın?
Bastım amına koyayım.
Yok. Bak.
Bastım, yere attı. Sikik yalancısı.
Allah Allah. Yalan değil ya.
Yere attı amına koyayım. Allah'tan elimin altında öteki haç çıktı. Mikacığım teşekkür ederim.
Bir denesene sağ kliğe falan basmayı.
Atıyor oğlum bak.
O zaman sol kliğe bas.
Sola basıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Yok bekliyorduk ya.
F'ye bas.
Bekliyorsun abi, bekliyorsun, dur. Bir daha araştırsın da anlayacağız. Ha geliyor. Kapının önünde olsun ne olacaksa. Gel.
Eline gel, eline al, eline tütsüyü.
Alacağım. Ha! Siktir git. Seni yok edeceğim piç.
Tamam at aleti şimdi. A- aletin yanından geçtin ya.
Niye aleti atayım?
Yakalayacaksın. Son görevi yaptın.
Alet burada kardeşim. Ne, ne anlatıyorsun? Aleti yakala. Hayalet şu anda güçsüz. Mal gibi geziyor oralarda. Aha. Şu anda yakalamamız çok kolaylaşacak. Çünkü onu yorduk. Allah! Otur kucağıma.
Bence bu oyunun üstüne bir daha Ghost Watchers oynamayalım.
Çok iyi miydi?
Aynen.
Aynen.
Her şeyi yaptın tek başına.
Buradan YouTube'daki kardeşlerimize de sesleniyorum. Bu oyunlar artık bizim için çocuk oyuncağı gibi gelmeye başladı. O yüzden farklı oyunlarda oynamaya çalışıyoruz ve güzel oyunlarda oynuyoruz, emin olun. Ama hepiniz isim ve thumbnail odaklısınız. Lütfen diğer videolarımızı da izleyin. İzliyorsun, abone olmuyorsun herhalde. Abone sayısı artmıyor. Bir şey yanlış gidiyor kanalda. Anlayamadık yani, biz her boku yapıyoruz. Bir şeyler yanlış. Algoritmam bozuldu. Ne oldu bilmiyorum. Lütfen şu abone ol tuşuna falan basın.